Kuleleri tepene yıkma.
Ben de onun şeyi kaçırdım ama o da hiç olmadı.
Lan bu ne biçim çevirme?
Neyle çeviriyorum bak.
Ama dikkat et, kuleleri tepene yıkma ha.
İnşallah yığılmaz.
Oo Ayşe Hanım, stresini atacaksın. Çevir bakayım, becerebiliyor musun?
Niye beceremiyorum ki?
Aferin kız.
Ya.
Evet. Artı M S şeker. Sarıdan çıktı hem de kız, sarı sarı. Ah.
Ey dursun şimdi bunlar sarı sarılar.
Çeviriyorum, sıra bende Ayşe Hanım. Ah! <laughs> Toy box'ları kaçırdım bir sürü.
İyi bak iyi işte. Al.
Dört kutu, tam dört kutu toy box'u kaçırdım.
Evet, o da bana da gelirdi.
Evet, Peter Crush. Neydi bunun ismi? Neyse. Çikolata kazandım arkadaşlar. Crush.
Evet.
Olmaz. Kabul etmiyorum. Bana ne? Ne biçim çeviriyorsun öyle iki, iki tur olur mu? Bir tur attır şöyle ya. Hemen hemen kağıtları görüyor ya.
Ben sev... Ama kulelerin devrilmesi o hızlı gidince de kağıtlar görünüyor.
Canım doğru çevirsen devrilmez.
He öyle zannet. O zaman yavaş yavaş çevireceksin. Getir bir daha çeviriyorum bak kolye kolyeyle.
Tamam, nerede durdu? Tamam, pembe de itiraz ettiydim ama yine geldi, pembe de durdu ya.
E işte bak.
Para ödülü.
Kalbe bak, kalbe.
Para ödülü kazandı.
Para ödülü varmış.
Umarım küçük kazanmıştır.
Para ödülü varmış. Kalbe bak, kalpteki firavunluğu görüyor musun işte? Ee, aa işte o da çok bağırdı, itiraz etti.
Bak benim gibi çevir. Hem kibar çeviriyorum hem de devirmiyorum.
Ha.
<clears throat> Gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar.
Na, na.
Pringles'ları ben kazandım.
Çok onu da koy onun üstüne.
İki tanesini ben kazandım. Al tamam.
O.
Kırmızı. Kırmızıdan iki kutu Pringles kazandım. Pringles neyse. Ne yapıyorsun sen ya?
Evet, bunları, bunları da ben kazandım.
O ne biçim çevirme arkadaşlar? Olmaz, tutuyor istediği yere getiriyor.
He. Kızarma. Kalbini bozma, hadi oyna.
E, haksız mıyım ama şimdi demin...
Oyna oyna hadi, kalbini,
Gerçi demin de pembe aynısını yapmıştım ama.
kalbini bozma. Oyna, ben yemem kaç şimdi. Kalp bozmuyor. Bu kay boyuna kalbini bozuyor.
Neyse, inşallah toy box'lar bana gelir.
Al.
Oo, Ozmo.
Al.
Ogo Şogo. Yok, Ogo Pogo.
O, o kopa koymuş, hadi bay.
Hı, bu senin.
Benim. Benim de ben çevirmedim, sen çevirdin.
Ne ben çevirdim ya?
Sen çevirdin tabii, ben bunları aldım tabii, ben bunları aldım, sen onları çevirdin.
Gerçek mi lan kız? Tamam çevir hadi.
Ha, şimdi istediğim kadar hızlı çevirebilirim.
Yuh.
Bakalım.
Para ödüller hep Ayşe Hanım'a gidiyor.
Bakalım yok. Cimrilik.
Acaba kaç lira kazandı?
Cimri elli kağıt koymuş, hadi elli kuruş. elli.
E yani koskoca elli bin lirayı beğenemedin mi?
on liranın karşısına bu kadar çıktı.
Allah Allah.
Neyse, teşekkür ederim yine de.
Şunları da bana çıkabilir mi?
Benim canım gidiyor da beğenmiyor. Hadi yavrum dur lan. Durmadı.
Durma be, ne durması.
Boş geldi ya. Vallahi boş geldi. Toy box'a gitti ya. Tüh.
Sen ne yapacaksın? Kağıt paraları. Bana gelsin kağıt olanlar. Dur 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 gitme salak ne.
Zaten ikisi sana geldi. Ne kaldı ki? Boş.
Öf gitti belki. Bak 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 gel gel gel.
Şöyle hemen az bir şey çevirsem olmaz mı?
Olmaz. Döndür döndür.
İyi tamam hadi.
Ben yaparken niye kendin öyle diyor. İyi, al hadi ye.
Twix!
İyi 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 afiyet olsun.
Bayılıyorum bu çikolatalara.
Habire götürüyor. Ben de şu, ben de şu beyaz kağıtlara bayılıyorum.
Onu mu?
Gel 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 al al sağ.
Hayır dur, sarıda dur. Aferin.
Ben de beyaz kağıtlara bayılıyorum ama olmuyor. Git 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 git. Dur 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 dur.
Tamam.
Durabilirsin.
Çevir boş.
Durabilirsin dur bence. Çok rahat dur.
Çabuk mu bitirdik?
Gel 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 gel.
Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Daha önceki lezzet çarkı videomuzda çekiliş vardı biliyorsunuz. Onun çekiliş sonuçlarını biz Ayşe Hanım'la aramızda yaptık. Ee, Bebişim Toys'un Face sayfasında çekiliş sonuçlarını bulabilirsiniz. Oraya girerseniz kimler kazandı, kimler yedek görebilirsiniz. Bebişim Toys kanalına ve Bebişim Toys sayfasına. Boş mu geldi?
Hoş geldin.
Çeviriyorum.
Çevir, ben de beyazları şey hep seviyorum. Beyaz kağıtları.
Hadi yavrum bana gel, bana gel, bana gel, gene gelmedi.
Ayıp bir şey.
Aa, dört kutu toy box. Dört kutu toy box. Çevir Ayşe Hanım. Yeşili açıyorum hemen. Bakalım içinden ne oyuncak çıkacak bana.
Beyaz kağıt bana gelsin, bana ne çıkacak içinden.
Olmaz. Vallahi pembe de. İyi bak tepesine dikildi.
E, tamam tamam.
Bak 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 pembe.
Bak, tamam ben baktım elime. Tamam.
Ortada mı tam?
Yok yok sen çevir.
Hangisinden?
Şu pembe de pembe de pembenin kenar şeyinde bu tarafında birazcık.
Vallahi arka tarafı pembe de ama ucu siyah da hanım. Adaletli olmak lazım. Ucu siyah da.
Ben şöyle indirdim vakit olmuş.
Şöyle kıvrılmış. Yok ucu şu tarafa doğru kıvrılmış siyah da. Neyse al hadi al, kazandın. Haksızlık etmeyin. Gene götürdün paramı. Gene götürdün paramı.
Döndür döndür hadi.
Yok biz Toybox'ta ne çıkıyor ona bakalım da. Arkadaşlar Toybox'ta ne çıkıyor? Şöyle bir yirmi mi çıktı?
Bana yirmi çıktı. Evet. Etti seksen.
üç tane sona gitti para ödülünün, bir tane kaldı. İnşallah o da bana çıkar. Arkadaşlar Toybox'tan ne çıkıyor? Bana da işte ona elli çıkıyor, yirmi çıkıyor, on çıkıyor. Bana da bu neymiş lan? Bu ne, bu ne Ayşe Hanım?
Bakalım ne o? Ben ne bileyim.
Ben de bilmiyorum ki. Şöyle açalım da arkadaşlar da görsün. Bu ne ya? Bir şeyin sapı bu ya. Bana da sap çıktı.
Bakayım.
Çevirmeli bir şey ama ortada çevirecek bir şey yok.
Vardır belki.
Baksana.
Ha, şundan bir şey çarpacağınır.
Vallahi bilmiyorum ya. Al bakayım. Neyse çevirelim.
İkisi mi kaldı?
Evet.
O zaman ikişer kere çevirelim.
Hı hı.
Sonra e, boş gelirse ikimize de. Ben kağıt alayım, sen de jelibon al.
Ha. Olur. Niye?
Olur mu?
Yok olmaz.
Önce olur dedin.
Yok yok ben öyle anlamadım. Sen kağıt al ben jelibonu alırım zannettim.
Çevir hadi çevir. Olur dedi değil mi arkadaşlar? Yanlış mı duydum?
Demedim demedim öyle bir şey. Hayır ben sen ben jelibonu ne diyeyim?
<laughs> Jelibon sana çıktı bana ne? Kağıt da bana kaldı. Kabul mü? Neyse çeviriyorum. Daha iki hakkım var.
He hakkım oldu halde niye hemen şey yapıyordun?
Tamam ama bak hakkımızda boş gelirse kağıt benim. Çevir bakalım.
Tamam. Hiç belli olmaz.
Yine, yine uyanıklık yapacaktın. Birer kere daha çeviriyoruz, tamam mı? Ondan sonra yazı tura mı atalım? Yoksa benim mi?
Senin olsun.
Yok, adaletsizlik yok. Yazı tura atalım. Hadi gel bana. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Allah Allah be gitti be.
Dön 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 gel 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 gel.
İnanmıyorum. Hadi canım. Aha sen de kıl payı yırttın. Tamam, yazı tura atıyoruz. Yazı mı tura mı?
Yazı.
Ulan bozuk para da çıkmadı. Neyse on kuruş var. on kuruşundan yapabiliriz değil mi arkadaşlar?
Olur olur.
Yazı mı dedin?
Yazı dedim yazı.
Bak.
Ne çıktı?
Vallahi tura geldi. Kalk bak elimi değmeden bak. De, çevirdin deme, görüyor musun? Tura geldi.
Hmm.
Haksızlık yok, tamam mı?
Şansa bak ya.
Evet. Ayşe Hanım üç tane para ödülü kazandın. Kaç lira üçünün toplamı?
seksen.
seksen lira mı üçünün toplamı?
Evet elli.
elli, yirmi, on. Geriye ne kalmış kaybetmişim?
yetmiş seksen işte.
Yupi! Tek seferde seni geçtim. yüz liramı kurtardım arkadaşlar.
Versene bana. Al.
Allah bereket versin.
Al bak sana çok para vereceğim. Bak bak burada üç tane var. Al.
Tamam al, al hadi al.
Üç tane.
yirmi lira da bahşiş veriyorum sana. Ha?
Üç tane para.
Tamam değil mi arkadaşlar? Olsun o kadar yani.
Evet. Evet kandırdım kandırdım.
Hadi.
Üç paraya kandı.
Kandırmadın da ben ben sana kıyamadım. Sen beni kandırmadın da.
Üç paraya kandı.
Ver kız paramı geri.
Bilmiyorum.
Ve görüyor musunuz arkadaşlar? Ben ona kıyamadım, o bana kandırdım diye alay ediyor.
<laughs> Kandı kandı. <laughs>
Pekala arkadaşlar, eğlenceli bir yarışmanın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın demeden önce Bebişim Toys'un sosyal medya sayfasına girin ve bir önceki Lezzet Çarkı videosundaki çekiliş sonuçlarını katılanlar takip etsinler. Kimler kazanmış orada göreceksiniz. Hoşça kalın.